Cennetten bir anı. Yani gerçekten Allah cenneti dünyada yaratmış, cehennemi de dünyada yaratmış. Bu cennetten bir anıdır. İdris kardeşimle gelmişiz. Bugün ayın kaçı İdris?
Bugün ayın 26'sı, 26 Mayıs.
5. ayın 26'sı öyle değil mi? Bugün 5. ayın 26'sı 2024, Fulda Tan Köyü. İdris kardeşimizle geldik, gezmeye geldik. İnsan unutur ama video unutmaz. Bu kayıt ileride seyredeceğiz. Bizim güzel anılarımızdan bir anı olacak. Video unutmadığı için biz de unutmayacağız. Bu anılara bakacağız. Ya mükemmel ya. Ya gerçekten güzellik var da böyle bir güzelliği insan hayal edemiyor, biliyor musun? Böyle bir güzelliği insan hayal edemiyor. Yani hayalini bile kuramıyor. Hayal kuramadığı bir şeyin gerçeğini görüyor. Bu çok önemli. Hayal göremediğin bir şeyin gerçeğini görüyorsun. Şöyle biraz su içeyim. Oh, hoş, oh, hoş. Nasip olursa hayatım burada yüzeceğiz. Bunun bir tane dere daha var. Çok büyük bir dere. Çok büyük bir dere. Çok büyük bir dere. O derede yüzeceğiz. Burada değil yani. Oh, hoş, oh, hoş. Yani arkadaşlar, gerçekten Allah'ın bu yeryüzünde yarattığı cenneti bütün insanların faydalanmaması çok acı. Yeryüzünde bütün insanların bu cennetten faydalanması lazım. İnsanların dünyayı cehenneme çevirerek cenneti ötelerde hayal etmeleri çok yanlış bir algı. Allah dünyada cenneti ve cehennemi insan bilincinde yaratmış. İnsanlar birbirine zulmetmezse, adaletli, eşit paylaşıma dayalı bir hayatı ortaya koyarlarsa, yeryüzündeki Allah'ın nimetlerini paylaşırlarsa, herkese yetecek kadar Allah'ın nimetleri var ve Allah'ın hazinesi de sonsuzdur. Tükenmez, bitmez. İnsanların Allah'ın hazinesinden insanları uzak tutmaları sadece bencilliklerindendir. Yoksa hazinenin tükenmesinden değil. Örnek bak, ben bu sudan su içtim. Bu sudan milyonlarca insan da su içebilir. Şimdi ben kalkıp sadece bu suyu ben içeceğim, başka kimse içmeyecek diye bir kural, yasa çıkarsam ne olacak? İnsanlara zulüm olacak. Aslında Allah'ın nimetleri içmekle, yemekle tükenmez. Sadece insanların kurnazlık yapıp Allah'ın nimetleri üzerinde ilahlık yaparak insanları sömürmeleri, ve yaşamı cehenneme çevirmeleri, sonra da uzaklarda bir cenneti işaret etmeleri çok yanılgıdır. Allah yeryüzünde iyiliği, güzelliği yaratandır. İyilik ve güzellik üzerinde yaşamı adilce paylaşarak daha güzel zamana, daha güzel bir yaşamla bu dünya hayatını bu şekilde öğrenip bütün nimetleri, güzel nimetlerini birbirimizle paylaşarak, kendi ruhumuzu geliştirerek bu dünyayı daha güzel kılabilir, barış, adalet, özgür bir dünya, özgür bir yaşam inşa edebilirken insanların bencilliği ve insanların düştüğü o bencillik çukurunda kendi cehennemlerine başkalarını da sokmaları, yeryüzündeki adaleti, Allah'ın yasalarını ihlal etmeleri, barışı, adaleti, güzelliği, sevgiyi ihlal ederek Allah'a aslında karşı çıkarak Allah'tan taraf olduklarını ima edenler ne yazık ki yeryüzünün en büyük sorumluları onlardır. Ve biz insan olarak bilinçlenip bu güzelliklerden örnek çıkararak hayatımızı, yaşantımızı cennete, güzelliğe dayalı geliştirerek insanlığa bir umut, bir ışık, bir sevgi, bir adalet umudu vererek yaşamı güzel kılarak daha güzel günlere gidebiliriz. Güzellik, adalet, sevgi, bunlar bizim karakterimiz olsun. Ve doğanın, yaratıcının yarattıklarından bütün insanların eşit paylaşımlamasını isteyenler onurlu ruhlardır. Onursuz ruhlar ise paylaşmayı sevmeyen, adaleti sevmeyen ama taktiksel bir sözle Allah'a ya da yaratıcıya inandığını ima edenler kendi ruhlarını kurtarmayacak. Ruhumuzu güzellik ve sevgiyle kurtaralım. Bak görüyorsunuz bu güzelliği yaratıcının yarattığıdır ve bizim de bugün buradan istifade etmemiz, onun nimetlerinde istifade ederek, ona şükrümüzü ifade ederek, kendi mutluluğumuz aslında Allah'a olan bir şükürdür. Şükür sözle ifade edilmez. İçimizdeki o mutluluk, o sevgi, o hoşnutluk Allah'a birer şükürdür. Bu şükür kalıcı, sonsuz şükürdür. Onun için bu güzellikleri insanların bu güzellikler üzerinde dünyamızın her yerinde böyle güzellikler var ama Avrupa kıtası kendi başına dünyamızın en güzel ekolojik bölgesidir. İnsanlığın burada yeni bir sistem kurup kendi medeniyetimizi geliştirerek diğer coğrafi alanları boşaltarak onların da kendi ekolojik yapısına göre yeni dünyamızı komple düzenleyerek yeniden bir hayat, yeniden bir medeniyet düzenleyerek cenneti burada inşa edebilir insanlık. Böylece bizden sonra gelen nesiller, insanlık güzel bir medeniyete nasip olacak. Biz sevgi ve güzelliği, adaleti düşündükçe Allah da onun rızasına ulaştığımıza şahit olacak. Onun için kardeşlerim, Güzellik, adalet, doğa insanın yaşam cennetidir. Doğanın güzelliği bizim okulumuzdur. Yaşam okulumuzun kendisidir doğa. Doğada gelişerek büyüyen bir canlıyız. Allah'ın bu yeryüzünde doğayı yaratarak bize cenneti inşa etmesi, bize doğada yaşamı öğretiyor yaratıcı. Doğamız ve evrenimiz bizim okulumuzdur. Ruhani varlıklar olarak burada kendimizi geliştirmeye yönelik çaba gösterdikçe Allah'ın rızasına da ulaşmış oluyoruz. Onun için bu ilahi rızayı göz ardı etmeden Allah'ın canlı dini üzerinde yaşayarak kendimizi geliştirmeliyiz. Şurayı almak isterim. Gerçek yeryüzü tüm insanlığa ait de şurada bir evim olmasını isterdim. Şurada bu dereyle entegreli bir yere sahip olmak isterdim. Nasip olursa böyle bir yerde yaşamak isterdim. Evim burada, her şeyim burada, mükemmel bir yer. Benim isterdim Almanya'dan böyle bir yer almak. Ev almak değil. Bakarsın Rabbimiz nasip eder, şurayı alırız yani. Şurayı çok sevdim. En az benim tahminimce 200 bin euroya mal olur. Ama bizim şu an gücümüz yok ama Allah'ın izniyle gücümüz olabilir. Allah'ın güzellikleri sonsuzdur, bitmez. Nasip olabilir bize. Ben de arkadaşların yanına gideyim. Herkese güzellikler dilerim. Sonsuz sevgiler dilerim. Bugün işte bir yine çıktık gezmeye böyle Almanya'da. Dünyamızın güzel kıtasından bir yer. Allah'ın yarattığı güzel bir bölge. Burada işte sizle anımızı paylaştık. Gelecekte bu anılarımıza bakarak kendimizi göreceğiz. Kendimize anlam vereceğiz. Ve böylelikle bizim geçmiş kayıtlarımız olacak. Geçmişten geleceğe selamlar olsun. Sonsuz selamlar dilerim. Onlar da orada oturmuş. Bugün çay içmeye geldik. Aşağı köyümüzün aşağı kısmında bir dere var. Üç tane dere var. Burada çay içeceğiz. Günümüzü böyle geçireceğiz. Hayattan yine bir gün farklı şeyler öğrenerek evimize gideceğiz. Herkese güzellikler, sonsuz sevgiler dilerim. Geçmişten geleceğe sonsuz sevgiler olsun.